Birkaç gündür aslında çok rutinim vesaire harika sabahlarım. 2 gün önce yanlışlıkla sabah erken uyanacağım ama gece 2.30'da falan uyandım ve geri <laughs> uyuyamadım. Artık vaktimin çoğunu ödevlere ayırmam gerekiyor. Bu 3 gün cuma, cumartesi, pazar, bugün cumartesi. Derslerim olduğu için sabahtan akşama kadar okulda klimalar mı ne bozuk mu bilmiyorum, kapanmıyor mu, bir sıkıntısı var yani. O kadar, yani dışarıdan daha soğuk sınıfın içi. O yüzden büyük ihtimal onu da online katılacağım. Dersten çıkınca biraz dinlendim, etrafı topladım. Biraz boş yaptım. Arkadaşlarımla konuştum filan. 2 gün önce hazırladığım yemeği yiyorum şu an. HelloFresh diye bir şey var. Ondan söylüyorum. Belki duymuşsunuzdur, yabancılar falan hep böyle şey yapıyor. Videolarında gösteriyor. Tarifin malzemelerini getiriyor size tam ölçüsüyle. Pişiriyorsunuz, yiyorsunuz. Sebzeli mercimek, krema filan bir şeyler var içinde, bilmiyorum, tuhaf birazcık yemekler. Ama güzel. Dedim bu gece birazcık böyle toparlanalım çünkü artık acayip yoğun bir aya girmiş bulunuyorum. Girdim galiba şu an. Hafta içi de çok yoğunum. Bir sürü işte görüşmem var, bir sürü ödevleri yetiştirmem lazım filan. O yüzden bugün böyle birazcık toparlanalım. Bu arada size çok enteresan bir şey göstereceğim. Okay. Hazır mısınız? Ben değilim. Kolunu bitirdim sonunda bu arkadaşım. Giyemeyeceğim şu an ama kolu bitti. Tek kolu yani. Tek kolu kaldı. Bir de biraz rötuşları kaldı. Kazak daha bitiyor diyebiliriz. Ama sonra fark ettim ki kolunun bir yerini yanlış örmüşüm. Çok belli olmuyor ama yani bence. O yüzden okey. O bitecek gibi. Uyandığımdan beri pijamamla duruyorum. Pijamalarımdan kurtulup bir duşa falan girebilirim. Minik bir bakım, güzelce bir yıkanıp üstümü giyinip ders çalışmam lazım, ödevleri yetiştirmem lazım. Kitap okuma yayınlarına devam ediyorduk geçen hafta ve ben bu sayede bir tane yarım kitabım vardı, onu bitirdim. 2 tane daha kitap bitirdim, çok ince.
Sonra ikinci kitabı okurken bayağı sıkılıp böyle biraz zorla okudum ama yine hiç yoktan iyidir diye düşünüyorum. Pazartesi devam ediyor olabiliriz kitap okuma yayınlarına. Bu arada ben bir yandan da tekrar roman okumaya başladım. Daha doğrusu roman dinlemeye başladım. Sürekli karşıma çıkan bir kitap vardı. Midnight Library diye. Gece Yarısı Kütüphanesi. Bunu sesli kitap olarak dinlemeye başladım. Temizlik falan yaparken dinliyorum. Bayağı da hoşuma gitti. Hatta şu an böyle kafamda gezinen bazı şeyler var. İşte terapide çalıştığım konular, koçluklarda ortaya çıkan şeyler filan. Kendi kendime düşündüğüm şeylerle de böyle biraz alakalı oldu. Yani <laughs> kitap tesadüfi bir şekilde. Onu okuyorum. 3 saatim kaldı. Galiba 9 saat gibi bir şeydi kitap. Temizlik yaparken, yemek yaparken çok sıkılırsam ve sessiz durmak istemezsem onu açıp dinliyorum. Güzel oluyor. O şekilde de birazcık roman okumaya da tekrar dönmüş oldum. O da beni mutlu ediyor. Çünkü yıllardır hiç roman almıyorum elime. Ve özlemişim açıkçası. Ama bir yandan da okuma saatlerimizde de yarım saat bile olsa daha böyle entelektüel, yani mental olarak beni birazcık hani zorlayan kitaplar olabiliyor. İşte böyle altını çizdiğim, not aldığım vesaire. Onları da kitap okuma yayınlarında okurum diye düşünüyorum. Kitap listeme bir sürü kitap ekledim. Hangi birini ne ara okuyacağım bilmiyorum. Evet, şimdi şu kahvemi birazcık hüpletip büyük ihtimal ben duşa gireceğim. Minik bir bakım yapıp biraz hareket edip filan. Gece de ders çalışırız diye düşünüyorum. Pinterest'imin kış versiyonu o kadar güzel ki. Yani tam böyle Christmas havası var şu an ana sayfamda. Pinterest'te dolaşıp kendimi motive edip kahvemi bitirip duşa giriyorum. O zaman görüşürüz.
If these connections somewhat that they're going to try to use this technology to
About the strategy. So tomorrow, there
Confident enough to stay in the company, and that's one of the things we can do with positive
His position. Saying yes, it was traumatic, but.
Selam. Ders devam ediyor. Saat şu an 3.30 ama ben bitmiş durumdayım. Zaten online ve sohbet ediyorlar. Biraz yavaş işliyor. O yüzden çok sıkıldım. Bir de aşırı ilgilendiğim bir konu değil. İşte biraz tarihten filan bahsetmeye başladılar. O yüzden dedim çıkayım. Şimdi hiçbir şey yapasım olmayan başka bir gündeyiz. Büyük ihtimal az uyuduğum için biraz ondan da etkileniyorum. Onu fark etmeye başladım son zamanlarda. O yüzden birazcık 10 dakika kestirip meditasyon yaptım. Bu arada Meditopia uygulamasına yaptığım Meditasyonları sizle Instagram'dan paylaşıyorum. O linklere girip Türkçe meditasyonları 24 saatliğine ücretsiz bir şekilde benim paylaştıklarımı yapabiliyorsunuz. Onları da takip etmek isterseniz Instagram'dan takip edebilirsiniz. Hikayelerde paylaşıyorum. Markete gideceğim. Aslında hiç gidesim yok. Gitmemek için de bahaneler üretiyorum ama sonra durup diyorum ki gitmek için bahaneler üreteyim. Gidip geldiğim zaman dışarı çıktığım için, yürüyüş yaptığım için ya da ne bileyim bir hava aldığım için hiçbir zaman pişman olmuyorum. Ama çıkmazsam zaten hiçbir şey değişmiyor <laughs> olacak. Gitmişken belki dedim biraz böyle boya filan alırım. Biraz resim yaparım belki boş vaktimde. Şu an dinlediğim roman dışında fiziksel olarak okuduğum kitaplar bitti. Neyse belki kitap bakarım. Belki biraz kendime çiçek filan alırım. Ve giderken de güzelce taytımı, montumu kalıncana giyinip <laughs> kalınca giyinip parktan yürümeye karar verdim. Niye hiç aklıma gelmediğini bilmiyorum. Ama da hep sokaktan yürüyorum. Halbuki oraya parktan da gidiliyor. Niye parktan gitmiyorum? Asla bilmiyorum. Belki biraz yürüyüş yapmış olurum. Böylelikle hem de değişik bir yoldan gitmiş olurum. Yani her zaman gittiğim yoldan, çünkü tiksiniyorum sürekli aynı yerden. Her gün aynı yere aynı yerden gitmek zorunda olmak beni niyeyse geriyor. Dedim o yüzden yolumu değiştirebilirim yani. Yapabilirsin <laughs> böyle bir şey. Ha bir de Zara Home'a girip belki mum alabilirim diye düşünüyorum. Çünkü mumum bitmek üzere ve mum yakmak niyeyse beni çok motive ediyor. Belki de hiçbirini almam ve sadece yürümüş olurum. Evet bu şekilde. Bu arada güneş batıyor. Saat 3.30'da güneşin batmaya başlaması. Spor ayakkabımı giyiyorum. Tamam, çıkıyoruz. Let's go. Evet. Şansıma yağmur yağacağı tutmuş gerçekten. Ve herkesin Christmas şeyleri asılmaya başlandı. Acayip seviyorum.
It's been a really, really challenging decision to make.
You actually end up social media pages will continue.
Please, for the love of God.
I'm never going to be able to retire because no one can do what I do and this sucks.
Oh, I am so confused, folks. I don't think anyone could have seen another serial winner.